Yılın en iyi çıkış yapan kadın giyim e-ticaret sayfasıyla devam edeceğiz.
Edelim.
Gerçekten Türkiye'deki en güzel, en kaliteli e-ticaret sayfalarından bir tanesi. Başaran Stüdyo Sayın Selçuk Fidan'a gidiyor ödülümüz. Alkışlarınızla efendim.
Başaran Stüdyo Selçuk Fidan başardı <laughs> ve oldu.
Gerçekten Instagram sayfasına mutlaka Selçuk Bey'in bakmanız gerekiyor.
<laughs> Selçukcuğum. Yıkılıyor.
Yani böyle bir sunum, böyle bir anlatım olamaz. Mutlaka girip görmenizi isteriz.
Öncelikle herkese iyi akşamlar, iyi eğlenceler. Biz Furkan'la yaklaşık 4-5 aydır çalışıyoruz. Her yaptığı ödül gecesinde, imzasını her attığı gecede gerçekten çok başarılı.
Çok teşekkürler.
Biz de Kapalı Çarşı'da 3-4 farklı sektörde faaliyet gösteriyoruz. Yaklaşık 9 aydır da tekstil firmamız var. Öncelikle ortağım Yunus Akçakoca ve ekibime yaklaşık 35-40 kişilik bir ekibimiz var. Giderek de büyüyor. Hepsinin adına bu ödülü alıyorum. Hepinize çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Hemen ödülümüzü de Tuğba Hanım versin.
İyi ki varsınız. Yılın en iyi çıkış yapan kadın giyim e-ticaret sayfası ödülü gidiyor efendim.
Çok teşekkürler Selçuk Bey.
Çok çok teşekkür ediyoruz. Sağ olunuz. Başaran Stüdyo Selçuk Fidan.